Merhaba sevgili dostlar. Bugün cilt bariyerini eczacı yorumuyla size anlatmak istiyorum. Ee, son zamanlarda danışanlarımızdan özellikle el bölgesinde çok fazla egzama, kaşıntı, pullanma, kızarıklık gibi şikayetler alıyoruz. Bu şikayetlerin sebebi ne ve nasıl korunulabilir, nasıl tedavi edilebilir bunu anlatacağım size. Öncelikle cildimizin en üst tabakasında epidermis var. Epidermisin de en üstünde boynuzlu tabaka dediğimiz bir tabaka var. Bu tabakada ölü hücreler yan yana dizilmesiyle oluşuyor ve aynı bir kale duvarı gibi tuğlalar ve arasında harç var. Bu harç ise bir lipittir. Yani lipid bir tabakadır. Seramitler, kolesterol ve bazı yağ asitlerinden meydana gelir. Alt altlardan üretilir ve bu hücrelerin arası doldurulur. Ancak biz çok fazla sıcağa ve soğuğa maruz kaldığımızda, güneşe maruz kaldığımızda, bol deterjanla eğer cildimize temas ettirdiysek, dezenfektanlar, bunlar bu yağ tabakasını uzaklaştırır cildimizden. Uzaklaşınca ne olur? Birincisi bu yağ tabakasının en önemli görevi aşağıdan nem kaybını önlemektir. Yani su dengesini sağlamaktır. Burası bir kalkan gibi çalıştığı için fazla su kaybını engeller. Artı burada evet hücreler vardır ama bu aradaki yol dolu olduğu için alerjenler, mikroorganizmalar cildin alt tabakalarına kadar ulaşamaz. Ama bu aradaki harç zayıflarsa, ki bizim bu temizlik maddeleri de direkt bu harcı alıyor ve yok ediyor. Bu sefer alerjenler, mikroorganizmalar alt tabakalara doğru inmeye başlarlar. Ve ne zamanki sinir uçlarına ulaşırlarsa da o zaman biz sızlama gibi hissederiz bunu. Mesela bir limon değsin elinizdeki çatlağa, o sızlamayı hissedersiniz. Çünkü alt tabakaya kadar inmiştir. İşte bunlardan korunmak için muhakkak bu aralar nemlendiricimizi, el nemlendiricilerimize daha dikkat etmemiz gerekiyor. Hatta bu yağ tabakasının belli bir ölçüde güneşe karşı koruyuculuğu da vardır. Bunu kaldırdığımız için de güneşe hassasiyetimiz artar. O yüzden de yaz sonunda döndüğümüzde bu kadar çok dezenfektan kullandıktan sonra elimizde leke sürprizleriyle karşılaşabiliriz. Lütfen her dezenfektan kullandıktan sonra ya elinize güneş koruyucu kullanın ve veya iyi bir yoğun bir nemlendirici kullanın. E, ta ki bariyeriniz sağlam kalsın ve e, yabancı maddeler cildimizin alt tabakalarına kadar ulaşıp bizi rahatsız etmesin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size mutlu, keyifli bir gün diliyorum.